Evet arkadaşlar, bugün canımız tost çekti. Gideyim, bende de evde tost makinesi yok. Dedim hadi çıkayım gideyim tost makinesi alayım bir tane. Tost makinesi burada Target'ta satılıyor. Target böyle küçük bir alışveriş merkezi. Hani öyle Türkiye'deki büyük alışveriş merkezleri gibi değil. Nasıl e, şey yapsam bilmiyorum ama küçüğünden. Hani orada yine elbise var, yemek var. Böyle biraz e, e, elektronik eşyalar var. Ama yani o kadar büyük bir yer değil Türkiye'deki alışveriş merkezleri gibi. Hani H and M, H and M odur budur. Öyle markalar yok. Sadece kendi brandi. Şimdi oraya gideceğim. Oradan bir tane tost makinesi alacağım. Bakalım fiyatı ne kadar. Hadi bakalım. Bir de ben Amerika'da yaşıyorum. Amerika Kaliforniya'da, San Francisco'dayım. Bay Area. Buradan bakalım fiyatlar ne kadar.
Yak bizi hiç düşünmeden. Çok gerekli sıcaklığın, tatlı tatlı koynuma gel.
Burlingame yaşadığım yer. Ondan çektim. Buradan e, Target yaklaşık bir on on beş dakika sürecek. Biraz hava yağmurlu bugün. Belki hani biraz daha trafik olabilir ama hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Target'a geldik. Burası Target. <clears throat> Sola doğru yürüyoruz şu an. Gördüğünüz gibi o kadar büyük değil yani. Öyle bir alışveriş merkezi değil ama elbise, grocery hepsini bulabilirsiniz. Yürüyoruz. Hava da yağmurlu. Bunlar elbise de satıyor. Gördüğünüz gibi burada her şey var. Küçük bir store. Bir tek ben tostu bulamadım. Her şeyi buldum, onu bulamadım. Burada bir sürü şey var. Üç tane bulabildim. Bir bu var. George Foreman. yirmi dört dolar doksan dokuz. Bu aynısı herhalde. Bir de bu büyüğü var. Büyüğü de kırk dokuz dolar doksan dokuz. elli dokuz dolardan düşmüş. Çok düşürmüşler ya. on dolar, başka da yok herhalde. Başka diğerleri var. Burada küçük mağaza olduğu için fazla yok. Tabii bunlara <clears throat> vergisiz fiyatları. Bunlara vergi eklenecek. Ya ben ne yapayım? Ben bunu alayım. Ben zaten bir kişi. Tost yapacağız, yeter. Space saving design, you know. Arkadaşlar bu yirmi beş. Bunun taksiyle bana geleceği yirmi yedi yirmi sekiz dolar falan. İyi. Ha, alacağız, ne yapalım.
Burada diğer ürünler var. Dediğim gibi her şey satıyor. Burası küçük bir mağaza. Hadi bakalım. Mağazanın boyutu bu kadar. En sondan buraya kadar. O kadar büyük değil ama dediğim gibi elbise var. Yemek var. Hediyelik eşyalar var. Günlük şeyler var. Hepsi var. Şimdi gidip kendime kahve alayım. Burada her şey satılıyor. Kahveler de burada. Her şey mevcuttur burada. Ben ne alacağım? Ben ne alacağım? Starbucks var. Ben pizza alacağım. kırk sekizlik Dark Roast. İçinde kırk sekiz tane K-Cup var. Bunun fiyatı da bize kırk beş dolara geliyor. Yani bir K-Cup yaklaşık bir dolara geliyor. Pahalı. Atalım. Evet, gidiyoruz. Burada da var. Burada Starbucks'ın yirmi iki tanesi on sekiz. Yine aynı aynı. Taxi'yle beraber o yirmiye çıkacak. Bla bla bla. Neyse, aldık arkadaşlar. Self checkout'umuzu da yaptık. Şimdi kart koyacağız. Bir kart.
Remember to grab your receipt. Thanks. See you again soon.
Yapıyor. Gitme zamanı. Evet arkadaşlar, tost makinemizi aldık. Şimdi eve gidip tostumuzu yapabiliriz. Tost makinesi yaklaşık yirmi altı yirmi yedi dolara geldi. Şimdi ben bunu Türkiye ile karşılaştırsam ki bence karşılaştırmak mantıksız. Hani bazen ben şeyler görüyorum. O yirmi dolara Amerikan parası da yirmi Türk lirasıyla ne alabilirsin? Ama şimdi kazanç aynı değil. Şimdi burada minimum ücret saatine on yedi dolar Kaliforniya, San Francisco'da. Yani Bay Area'da on yedi dolara geliyor. Yani onun anlamı sen on saat çalışsan yüz yetmiş dolar para yapıyorsun.
Bir de vergi kesiliyor paradan. Yani senin yapacağın para yüz kırk dolar günlük. Hani ona göre tabii ki de burada alım gücü daha yüksek. Onu ben bir şey demiyorum. Ama hani karşılaştırmak bence biraz mantıksız. Biz neyse gidelim e, tostumuzu yiyelim. Yorumlar zaten gelir. Bakalım bu arkadaş içinden ne çıkacak? Şimdi açalım. Vallahi gözüktüğü kadar küçük arkadaşlar. Şunu şöyle iki dakika bakalım. Evet. Evet. Bu arkadaşa hadi iki dakika birazdan. Bu arkadaş. Şöyle bir tost makinemiz. Küçük. Yer sev yapacak kadar güzel. Bize yirmi altı dolara mal oldu. George Foreman. Yani bir kişi için idarelik. Beğendim.